Aha karşıdan gelenler var, dönüş bakalım şöyle bir sarmaşa. Tamam, arabayı şu şekilde yakalayabilirsem vallahi efsane bir şekilde yakaladım. Adamlar zaten hiçbir şekilde hareket edemiyorlar. Ulan var ya bayağı şaşırmışlardır. Hızlı bir şekilde ata benim taktiği yapacağım yere doğru gitme vakti arkadaşlar. Bu arada bu atları kullanın, siyah ve beyaz renklere gelmiş. Gerçekten bayağı efsaneler. Tamam, adamlar şimdi hızlı bir şekilde arkamdan geliyorlar arkadaşlar. Tamam, şimdi school'un içine doğru girebilirsem eğer git bakalım şöyle bir geldik. Şimdi buradan yukarı doğru kelebek gücüyle çıkmam lazım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde şöyle çıkabilirsem eğer bas bakalım şöyle bir çık, tamam. Haydi bakalım, adamlar var ya burada olduğumu tahmin bile edemeyecekler. Aha da biri geliyor, sen şöyle bir düş bakalım kardeşim. Tamam, hepsini bu şekilde alacağım. İkinciyi bekleme zamanı. Tamam, beni arıyor. Aynen aynen o taraftayım kardeşim. Direkt tutmasını bekleyeceğim. Tuttu, sen düş bakalım şöyle kardeşim. Tamam, galiba 4 kişilerdi arkadaşlar. Üçüncü bekleme zamanı. Tamam, o da geldi, etrafa sıkıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Direkt tutmasını bekleyeceğim. Hadi kardeşim, aferin sana, sen düş bakalım. Şöyle son kişi alsak var ya, taktiğimiz efsane bir şekilde işe yarayacak. Tamam, o da geldi, etrafa sıkıyor. Hadi tut kardeşim, uğraştırma beni hadi. Tamam vallahi tuttu, atla bakalım şöyle başlayacağız. Selamünaleyküm kardeşim, gelin bakalım buraya. Hop kaybolun gidin, gözüm görmesin.